Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri, sektörün aynasında sektörlere ayna tutmaya hız kesmeden Bursa'da devam ediyoruz. Ve şu anda eğitim ve danışmanlık sektöründe hizmet veren Yönetim Akademisi'ndeyiz. Ve yanımda Yönetim Akademisi Genel Koordinatörü Sayın Özcan Toguç var. Hoş geldiniz Özcan Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum öncelikle programımıza konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederiz.
Özcan Bey, sizi tanıyalım, kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Özcan Toguç ben. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kars doğumluyum. Teknik öğretmenim. Ee, iki bin bir mezunuyum. iki bin birde mezun olduktan sonra özel sektörde, e, birkaç ay hizmet sunduktan sonra, e, Türk Standartları Enstitüsü'nde göreve başladım uzman olarak. Yaklaşık iki yıl kadar Türk Standartları Enstitüsü'nde çalıştıktan sonra, e, özel bir kuruluşta Kalite Yönetim Sistem Müdürü olarak bir dört yıl hizmet verdim. Aynı zamanda, e, buradayken kurumsal ve özel sektörlerde danışmanlık ve eğitim hizmetleri sunmaya başladık. Buradan Cantuğ Danışmanlığı kurduk ve öyle devam ettik. E, akabinde Cantuğ Danışmanlık'tan sonra da Yönetim Akademisi olarak devam etmekteyiz.
Çok güzel. Peki Yönetim Akademisi'ni e, tanımak istiyorum.
E, Cantuğ Danışmanlık iki bin dört yılında hizmete başladıktan sonra, e, iki bin on bir yılının, e, son ayına kadar hizmeti sundu. Yönetim sistemleri danışmanlığı ve eğitim üzerine.
Hı hı.
E, bir sinerji yaratmak amacıyla, e, daha iyi hizmet sunmak amacıyla Yönetim Akademisi'ni kurarak, e, yolumuza daha büyük ve daha kurumsal olarak devam etmek istedik. Yönetim Akademisi de bu amaçla kurulmuş ve hizmet sunmaya başlamış oldu.
Çok güzel. Peki faaliyet alanlarınız nelerdir?
E, faaliyet alanlarımız biz, e, çalışan sayısı gözetmeksizin, e, kamu ya da özel sektör, e, tüm sektörlerde yönetim sistemleri danışmanlığı ve eğitim sunuyoruz. Yönetim sistemleri danışmanlığından kastımız, e, I S O dokuz bin kalite yönetim sistemleri, e, I S O on dört bin bir çevre yönetim sistemleri, O S A S iş sağlığı iş güvenliği yönetim sistemleri, e, T S E belgesi, C E belgesi gibi ürün belgelendirmelerine yönelik, e, firmalara kurumsal eğitim ve danışmanlık hizmeti sunmaktayız.
Hı hı. I S O dokuz bin bir, e, T S E ve C belgelerini bize anlatır mısınız?
Tabii ki. E, I S O dokuz bin bir, C ve T S E belgeleri birbirinden farklı firmaların kurumsal kimliklerini, altyapılarını, ürünlerini iyileştirmek üzere E, uyguladıkları sistemlerdir. T S belgesi ürünün kalitesini gösteren, ürünün e, uluslararası standartlar doğrultusunda belirlenmiş olan kalite faktörlerine uygunluklarını gösteren bir belgedir.
Hı hı.
Kuruluşlar e, bu belgenin istediği şartları, e, muayene deney şartları, üretim şartlarını, teknolojik altyapılarını, e, standartların istediği şartlara getirerek e, bu şartlar doğrultusunda yapılan incelemeler sonucunda uygunluk sağlamışsa belge alırlar. Burada Yönetim Akademisi olarak biz kuruluşların o şartları yerine getirmesi konusunda yardım ve e, dostluk sağlıyoruz diyelim onlara.
Peki bu belgeleri hangi firmalar alabiliyorlar?
E, firma ya da sektör gözetmeksizin e, özel ya da kamu çalışan sayısı e, değişmeyecek şekilde, yani üç kişilik bir çalışan sayısı da üç bin kişilik bir çalışan sayısı da olursa olsun firmalar bu belgeyi alabilirler.
Hı hı.
E, burada tabii e, bu belgeyi alırken C belgesi bu T S ve C I S O belgesinden farklı olarak ürünün güvenliğine yönelik şartları sağlaması sonucu alınabilen bir belgedir. E, ürünün C belgesine sahip olan bir ürünün e, doğaya, bitkiye, insana zarar vermeyeceğini, bunun için maksimum şartta önlemlerin alındığını gösterir bir belgedir. Tüketicilerin de e, aldıkları üründe, kullandıkları, tükettikleri ürünlerde C belgesi, I S O belgesi, T S belgesi gibi belgelere sahip ürünleri tercih etmeleri kendi e, kullanıcı ve e, sağlıkları açısından fayda sağlar, tavsiye ederiz. Yönetim Akademisi sadece yönetim sistemleri danışmanlığı, e, T S ve ürün danışmanlığı hizmeti sunmuyor tabii.
Evet.
E, tek kapıdan tüm çözümler sloganımızın altında yatan firmaların kurumsal altyapılarını geliştirmek, sürekli iyileştirme çalışmaları yaparak bütün kuruluşlara hizmet verdiğimiz kurum ve kuruluşları bir noktadan alıp bir noktaya taşımak amacıyla deneyimli kadrosu ile iş güvenliği eğitimleri, iş güvenliği uzmanlığı hizmetleri, iş yeri hekimliği gibi e, farklı ve e, kurumların, kurum, kuruluşların ve kurumların hizmetlerini geliştirmek amacıyla sunduğumuz hizmetlerimiz de var. Bu konuda da e, Genel Müdürümüz Hüseyin Demirkıran size detaylı bilgilendirme yapacaktır.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum size bu keyifli söyleşi için.
Ben teşekkür ederim. Sizleri burada ağırlamaktan mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, şimdi de yanında Yönetim Akademisi Genel Müdürü Sayın Hüseyin Demirkıran var. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size de çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz hanımefendi.
Hüseyin Bey, sizi tanıyalım.
Hüseyin Demirkıran, bin dokuz yüz yetmiş altı Sivas doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Makina bölümünü bitirdim. Daha sonra Türk Traktör Fabrikası'nda iki yıl çalışmaya başladım üretim mühendisliğinde.
E, Koç grubuna bağlı bir şirket olduğu için güzel bir okuldu bizim için. Bayağı etkin deneyimler, tecrübeler yaşadık. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren Bursa'daydım. Bursa'da bugüne kadar neler yaptım? E, Milli Eğitim'de teknik öğretmenlik, Uludağ Üniversitesi'nde e, öğretim görevliliği, özel sektörde seri imalat ve e, kalite danışmanlığı, yöneticiliği. Daha sonra danışmanlık, iki bin beş yılından itibaren e, baş denetçi eğitimleri aldım. Değişik belgelendirme firmalarının Bursa bölgesinde denetimlerini, kalite yönetim sistemleri ve diğer sistemlerin denetimlerini yapmaya başladım. E, akabinde e, iş sağlığı güvenliği alanına ülkemizde ihtiyaç olduğunu gördüm ve iş güvenliği uzmanlığı sertifikasına sahip oldum. Daha sonra Çalışma Bakanlığı'nın iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı eğitimcisi yetkisini aldım. O alanlardaki kurslarda da eğitimci olarak görev yapıyorum. Sonraki süreçlerde e, firmaların daha etkin geliştirebilmek için e, teknik öğretmen olduğum için bir de sosyal bir alanda, bölümde kendimi geliştirme gereğini duydum ve e, açık öğretim sosyoloji bölümüne kaydoldum. Hala orada öğrenciyim.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
E, onun dışında yaşam koçluğu eğitimi aldım. Firmalara kurumsal koçluk da yapmayı düşünüyorum danışmanlığın yanı sıra.
Genç yaşınıza rağmen gerçekten çok donanımlısınız.
Kısaca bu kadar. <laughs>
Yani, e, bu kadar kısa zaman diyeceğim artık. Bu kadar kısa zamana gerçekten çok şey sığdırmışsınız. Bunun için tebrik ediyorum sizi ayrıca.
Teşekkür ederim. Yani mümkün olduğu kadar kendimi geliştirmek, öğrenmek, öğrendiğimi de e, kurumlara sunmak, kurumları geliştirmek istiyorum.
Gerçekten öyle. Evet.
Bu da beni gayet mutlu ve başarılı kılıyor.
Sizin, e, fikirlerinizden faydalanacağız. E, faydalanmak isteyen çok kişi de vardır. Zaten çok kurum var.
Hı hı.
E, peki, e, üniversitelerde seminerler düzenliyorsunuz.
Evet. E, zaman zaman gençlerimize e, yönetim sistemleri, stratejik planlama ve diğer konularda seminerler veriyoruz. Onları gelişebileceği alanlar, girişimcilik konuları olsun, diğer alanlar.
Hı hı.
Ee, üniversiteden davet ediyorlar. Son sınıf öğrencilerinin e, serbest seminer dersleri olabiliyor. O noktalarda seminer veriyoruz. Veya sertifikalı eğitim programları düzenliyoruz. Onları aydınlatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki, e, Yönetim Akademisi'ni ben bir de sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum.
Hı hı. Adı üstünde Yönetim Akademisi bir yönetim okulu. Yani yöneticilerin yönetim becerilerini geliştirmek.
Biz inanıyoruz ki bir kurumun gelişmesi tepe yönetime bağlıdır. Tepe yöneticilerini ne kadar değiştirirsek ve geliştirirsek firmadaki değişimin, gelişimin, kurumsallaşmanın daha etkin ve hızlı olacağını düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden balık baştan kokar ya da baştan düzgün olur mantığıyla bizim e, ilk e, neşter atacağımız yer kurumlarda aslında yöneticiler.
Hı hı.
Yöneticileri değiştirip geliştirirsek çok daha başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Çok güzel. E, peki bunun için yöneticilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Nelere dikkat etmeliler?
Her şeyden önce değişmeyen tek şey değişim biliyorsunuz.
Hı hı.
Burada değişime açık olmaları gerekiyor.
Evet.
Orada bir Çin atasözü var. Diyor ki, söz aynen şöyle. E, değişim rüzgarları estiği zaman akıllı insanlar yelken açar. Fakat aptal insanlar duvar örer. Bu noktada yöneticilerin değişime açık olmalarını istiyorum.
Evet.
E, tavsiye ediyorum. Sürekli kendilerini geliştirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Kendi yönetim becerilerini geliştirmeleri lazım. İletişim ve yönetim alanında mutlaka bir koçluk, danışmanlık ya da eğitim almaları gerekiyor. Yine aynı şekilde yöneticiler kendi süreçlerini etkin bir şekilde tanımlamalı, planlamalı, uygulamalı ve sürekli iyileştirmesi gerekiyor. Ee, bir de maalesef bizim ülkemizdeki en büyük sıkıntılardan birisi gerek yöneticiler gerek patronlar e, zamanlarının tamamına yakınını iş süreçlerine ya da iş yapmaya ayırıyorlar.
Hı hı.
Ama olması gereken zamanının yüzde yirmisi iş süreçleri, yüzde sekseni strateji düşünme, strateji planlama ve geleceği planlama üzerine olması gerekiyor.
Evet.
Biz maalesef e, e, o konuda çok iyi bir yerde değiliz. Strateji konusunda çok geri kalmış bir yerdeyiz.
Evet. Peki e, firmalara sağladığınız avantajlar nelerdir?
Bir kere firmanın mevcut durumlarını analiz ederek iş süreçlerine bakıyoruz. Hatalar, verimsizlikler, kayıplar, mevcut durumu tespit ederek bunların iyileştirilmesi, verimsizliklerin, kayıpların ortadan kaldırılması, yine e, kurumların kurumsallığının sağlanması, hem çalışanın hem müşterilerin memnun olması, verilerle firmanın yönetilmesi, başarının sağlanması, stratejilerini oluşturarak geleceğe taşınmasında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eksik yönlerini, kritik gedik dediğimiz kendi göremediği noktaları görüp bir yerde kurumlara ayna tutarak onları geliştirip gelecek yüzyılda da var olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü ülkemizde maalesef firmaların ortalama ömürleri on altı on yedi yıl civarında.
Hı hı.
Özellikle ikinci kuşaktan sonra firmada bozulmalar, çözülmeler oluyor. Ee, özellikle aile şirketlerine de mutlaka kurumsallaşmalarını ve mutlaka bir aile anayasası oluşturmalarını öneriyoruz.
Çok güzel. Peki vizyonunuz nedir? Değişimden çok söz ettik.
Vizyonumuz, <laughs> evet, özellikle misyonumuzdan başlayalım.
<laughs>
Niçin varız? Aslında bir sürü firmalar var bizim gibi ama e, tüm bu hizmetleri tek kapıdan sunan başka bir firma yok. Bazıları iş sağlığı güvenliği alanında danışmanlık yapar, bazıları kalite yönetim sistemleri, bazıları stratejik planlama. Peki biz hepsini nasıl yapıyoruz? Her alanda alanda uzman çözüm ortaklarımız var.
Hı hı.
Bir kısım hizmetleri biz verirken bir kısımları etkin çözüm ortaklarımızdan faydalanıyoruz. Misyonumuz bilgi çağında hizmet verdiği kurum ve kuruluşların yönetim felsefelerine su gibi hayat vermek ve tek kapıdan tüm yasal ve özel yükümlülüklerini yerine getirmek.
Hı. Evet.
Aynı zamanda firmaların yasal anlamda da iş sağlığı güvenliği ile ilgili olsun, diğer yasal yönetmeliklerle ilgili olsun yükümlülüklerini de hatırlatarak yerine getirmelerine de yardımcı oluyoruz. Vizyonumuz ülke genelinde yönetim danışmanlığı alanında marka olarak akla gelen ilk firma olmak.
İş sağlığı güvenliği konusunda ülkemizin durumu nedir? Neler yapılması gerekiyor ve siz neler yapıyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum öncelikle bunu sorduğunuz için. Maalesef iş sağlığı güvenliği konusunda da ülkemizin karnesi oldukça kötü. İş sağlığı güvenliği ve iş kazalarında Avrupa birincisiyiz, dünya üçüncüsüyüz. O kadar karnemiz kötü.
Evet.
Günde ülkemizde ortalama iki yüz yirmi civarında iş kazası oluyor. dört işçi hayatını kaybediyor. Bu alanda şu ana kadar yapılan yasal çalışmalar, yönetmelikler oluşturulmuş fakat e, devlet etkin bir şekilde denetimini sağlamadığı için yeterince ne işverence ne de e, çalışanlar tarafından bilinip yeterince uygulanmıyor.
Hı hı.
E, bunun bilincinde varan e, hükümet de bu, bununla ilgili yeni bir kanun hazırlama içerisinde. E, tahminim bu ay sonuna kadar kanun çıkacak. İş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmaları daha etkin yapılacağını düşünüyorum. Biz neler yapıyoruz? Biz ortak sağlık güvenlik birimimiz var aynı zamanda.
Hı hı.
İş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanlarımız firmalara giderek iş sağlığı güvenliği ile ilgili danışmanlıklar ve eğitimler, tehlikelerin belirlenmesi, risklerin azaltılması konusunda sistematik çalışmalar yapıyor. O alanda ihtiyaç duyan kurum ve kuruluşlara da etkin bir şekilde hizmeti veriyoruz.
Ee, bizi izleyenlere e, bir uzman gözüyle vermek istediğiniz mesaj nedir?
Özellikle tüm kurum ve kuruluşlara şunu öneriyorum. Mutlaka işini bilen profesyonel eğitim ve danışmanlık firmalarından destek alsınlar.
Hı hı.
E, KOSGEB'in de bu alanda danışmanlık desteği var, eğitim desteği var. Eğer danışmanlık firması o alanda hizmet yeterlilik belgesine sahipse KOSGEB aldığı danışmanlık bedelinin yarısını firmaya iade ediyor. Yönetim Akademisi'nin de T S'den hizmet yeterliliği var. Bizden de böyle bir hizmet aldıkları zaman aynı şekilde desteğini alabilecekler. Yine yöneticilere daha önce de söylediğim gibi kişisel gelişimleri, yönetim becerilerinin gelişimleri çok önemli. Stratejik planlama, stratejik düşünme çok önemli. Yönetim Akademisi'nin eğitim programlarını e, takip etsinler. E, takıldıkları noktalarda bize gelsinler. Biz onlara her konuda yardımcı olmaya hazırız. Web sitemizi inceleyebilirler. yönetim akademi nokta com. E, bunları tavsiye ediyorum. Başarılar diliyorum herkese.
Peki ben de size çok teşekkür ediyorum bu önemli bilgiler için, bu güzel söyleşi için.
Biz teşekkür ederiz.